Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videoda Türk Edebiyatı'nın en iddialı başlayıp en kısa süren edebi akımı ile sizlerleyiz. Fecr-i Ati, yani geleceğin doğan güneşi anlamına gelen bu edebiyat yirmi dört Şubat bin dokuz yüz onda Servet-i Fünun dergisinde yayınlanan bir bildiriyle, Fecr-i Ati beyannamesiyle başlamıştır. Ve bu beyannamede ilkelerin neler olduğunu, neler yapmayı istediklerini bahs-, e, anlatmışlardır. Çünkü edebiyatı çok üstün bir yerde görmektedirler. Edebi, sanat şahsi ve muhteremdir demektedirler. Ve bu muhterem edebiyatı herkesin öğrenmesi gerektiği düşüncesindedirler. Ama şöyle bir şey var ki bu edebiyat, e, dediği o büyük hedeflere ulaşamayan bir edebiyat olarak kalacak. Kısa sürede özellikle de, e, Kurtuluş Mücadelesi'nin başlaması, milli edebiyat vesaire gibi durumlarla kısa sürede etkisini kaybedecek. Bu beyannamede imzası bulunan yirmi bir tane şair ve yazardan bir kısmı tamamen yazarlığı bırakıyor, bir kısmı bağımsız olarak yazmaya devam ediyor. Bazıları milli edebiyata geçiyor. Ama hiçbir yere gitmeyen, sonuna kadar Fecr-i Ati'deki düşüncelerini savunmaya devam eden bir tek isim var. O da kim? Tabii ki Ahmet Haşim. Şimdi Fecr-i Ati'nin bizim için önemli özelliği ne? Tamam dedik, bildiri yayınladılar. Bildiri yayınladılar da şöyle bir şey var. Daha önce bildiri yayınlayan yok. Yani edebiyatımızda bir beyanname yayınlayan ya da bir bildiriyle, e, yazı hayatına başlayan ilk topluluk budur. Bu topluluğun en önemli ismi Ahmet Haşim'dir. Ahmet Haşim tıpkı topluluğun ilkeleri gibi sanat şahsi ve muhteremdir der. Sanatı her şeyin üstünde görür. Sanat sanat içindir der. Sembolizmin etkisindedir. Özellikle şiirde musikiye çok önem verir. Piyale adlı şiir kitabının ön sözünde şiir hakkında bazı mülahazalar diye bir yazıyla şiir poeti-, poetikasını açıklar. Poetika ne? Bir şairin şiirle ilgili düşüncelerini açıklaması, kendi düşüncelerini açıklaması. Hep aruz ölçüsünü kullanır. Asla ve asla hece ölçüsünü kullanmaz. Bir şiirinde bile hece ölçüsü yoktur. Hatta hece ölçüsüne ne der? Köylü ölçüsü. Evet. Nedir bu Ahmet Haşim'in şiirleri? Piyale, Göl Saatleri, başka Gurabane-i Laklakan ve Bize Göre adlı fıkra, deneme ve sohbet türündeki eserleri var. Frankfurt Seyahatnamesi diye de bir gezi yazısı var. E gelelim işin dedikodu kısmına. İşte kendini çok çirkin görüyormuş. Gündüz güneş çok yüksekken kesinlikle dışarı çıkmıyormuş. Alacakaranlığı seviyormuş falan gibi birçok rivayet var ama Ö S Y M bize onun Eserlerini ve edebi kişiliğini soracaktır. Ha, bu rivayetler içinde bizim işimize yarayacak olan sadece ne? Akşam şairi olarak anılması. Ha, bu da sadece akşam dışarı çıktığı için değil, akşam vaktini sevdiği ve şiirlerinde de işlediği için. Mesela bir şiirinde ne diyor? Akşam, yine akşam, yine akşam. Üstümüzde sema kapsımı talsam. Şimdi gelelim Fecr-i Ati'nin bir diğer önemli ismine, Tahsin Nahit. Tahsin Nahit'in Jön Türk, Aşkımız, Sanatkarlar diye eserleri var ama tek başına yazmıyor. Ruhsar Nevvare ile yazıyor. Ayrıca Ruhi Bikayt diye şiirleri var. Ayrıca Talak, Firar, Hicranlar diye tiyatro eserleri var. Bir diğer önemli isim Emin Bülent Serdaroğlu. Şimdi Emin Bülent Serdaroğlu, e, Victor Hugo'nun Mavi Gözlü Yunan Çocuğu adlı bir şiirine karşıt cevap olarak Kin isimli bir şiir yazmıştır ki bu şiir çok ses getirmiştir. Onun dışında Hisarlara Karşı ve Hatif Diyor Ki diye eserleri var. Müfit Ratip, Zencir, Kanıca Müdafası, Müdafası diye tiyatroları ve Güzel Tar, Güzel Dost adlı Maupassant'tan çevirdiği eseriyle bileceğimiz bir isim. Şahabettin Süleyman'a gelince Çıkmaz Sokak, Fırtına diye oyunları, Malumat-ı Edebiye, Yeni Osmanlı Tarihi, Tarihi Edebiyatı Osmaniye diye edebiyat alanındaki araştırmaları olan bir isim. Peki bu kadar mıydı? yirmi bir kişi var dedik. Evet, bu kadar değil ama bunlardan bazılarını bir sonraki videoda Milli Edebiyatı anlatırken anlatacağım. Kim onlar? Yakup Kadri Karaosmanoğlu Fecr-i Ati'deydi. Milli Edebiyat'a geçti. Refik Halit Karay Fecr-i Ati'deydi. Mehmet Fuat Köprülü Fecr-i Ati'deydi. Cemil Süleyman, Ali Süha gibi daha birçok isim bu edebi topluluktaydı. Ama dediğim gibi uzun ömürlü olamadı. Milli Edebiyat videosunda görüşmek üzere.